Evet, yeniden canlı yayına başladım. Ee, İhsan Eliaçık'la yapacağız. Fakat e, canlı yayını yaparken, e, İhsan Bey'le yaparken bir şey oluyor. Benim sesimde bir tekrar oluyor. Arkadaşlar, e, yeniden başladık. İhsan Bey'le telefonla konuştum. Dedim ki ben hiç konuşmayayım. Siz konuşun ki sizin anlatacaklarınızı dinlemek istiyoruz. Ee, gerçi İhsan Bey diyor ki ben bunu yaparken hep böyle oluyor. Ee, ben de yaparken hiç olmuyor ama İhsan Bey'le yaparken bu sesle bu tekrarlama oluyor. Demek ki onun e, telefonda mı acaba bir şey oluyor bilemiyorum. Şimdi yeniden deneyeceğiz. En azından ben susayım, kendi konuşayım. Bağlanıyor. Bağlanıyor. Hoş.
Evet, mer- merhaba. Sesim geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi neden olduğunu anlayamadım. Ee, bağlandığım zaman bir e, e, karşılıklı yankılanma oluyor. Ses kesik kesik geliyor. Ama ben e, sizin söylediklerinizi, sorduklarınızı anladım. Ondan dolayı e, bir girizgah, bir şeyler anlatmaya başlayayım bakalım. Sonu nasıl gelecek? Şu anda bir sorun yok değil mi? Sesim geliyor yani normal. Tamam. Şimdi e, din nedir diyelim. E, bugün e, sokaktaki herhangi birisine din nedir? Aklına gelen üç dört şeyi söyle dediğimizde hemen namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, başını örtmek, kurban kesmek, e, içkiden bir damla içmemek, saçının telini göstermemek diyecektir. Bir takım ritüeller şu anda din haline gelmiş vaziyette. Halbuki İslamiyet'in ilk doğuşunda e, ritüeller din olarak algılanmıyordu. Ritüeller insanların gönüllü olarak yapıp yapmamasına bırakılmıştı. Mesela herkesin hacca gitmesi gerekmez. Herkesin zekat vermesi de gerekmez. Çünkü bunların şartları vardır. Herkesin oruç tutması da gerekmez. Sıhhatli olması lazım, sağlıklı olması lazım, mukim olması lazım. Ee, aslında herkesin namaz kılması da gerekmez. Önüne gelen herkes e, yatıp kalkacak, eğilecek, camiye iştirak edecek diye bir kural yok. O da gönüllüdür.
Allah'la mistik bir tecrübe yaşamak isteyenler, manevi bir haz almak isteyenler bunu yaşarlar. Ee, bu saydığım şeylerin, yani namaz kılmanın, oruç tutmanın, hacca gitmenin, e, başını örtmemenin, içki içmenin, sanıldığının aksine hiçbirisinin Kur'an-ı Kerim'de bir cezası yoktur. Aslında kazası da yoktur. Yani yapılmadığı zaman onu kaza etmek, tekrar yapmak olmadığı gibi yaptığın zaman ne olur veya yapmadığın zaman ne olur, ona da bir ceza öngörülmemiş. Kur'an-ı Kerim'de dört şeyin cezası var. Ee, öldürmek, çalmak, iftira etmek, zina etmek. Ee, zina etmek de taciz, tecavüz diye şu anda e, Avrupa'da yorumlanıyor. Yani zina etmek boşanma sebebidir ama cezalandırmak için taciz, tecavüz olması gerekir diyorlar. Bana göre doğru da bir yorum. Dolayısıyla bu dördü de insan haklarıyla ilgilidir. Öldürmek yaşamla ilgilidir. Çalmak emekle ilgilidir. Kişinin emeğini çalıyorsunuz. İftira atmak kişinin onuruyla, şerefiyle ilgilidir. Taciz, tecavüz de e, kişinin e, dokunulmazlığıyla ilgilidir. E, bunlara dokunduğunuz zaman, bunlara zarar verdiğiniz zaman e, o zaman cezayı hak etmiş oluyorsunuz. Ve dünyanın her yerinde bu dört şey temel insan hakları ile ilgili olarak değerlendirilir ve ceza öngörülür. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de de sadece bunlara ceza var. Bunun dışındaki ritüellerin herhangi birisinin yapılmamasına ceza yok. Buradan şunu anlıyoruz. Demek ki din de esasında davranışlarla ve insan haklarıyla ilgilidir, ahlakla ilgilidir, edeple, adapla ilgilidir. Mesela birkaç temel kavramı açıklayacak olursak dinin ne olduğu hemen ortaya çıkacaktır ve nerede yanlış yapıldığını da göreceğiz. Mesela din, ibadet, takva. Bu üçü en temel üç tane kavram. Şimdi bunları açıklayalım. Din iki manaya geliyor. Yol demek. Kişi hayatta yol. Ee, yol cümleden uludur e, diye söylenir deyişle de. Yani sizin hayatta yaptığınız tercihler, tercih ettiğiniz yaşama biçimi, dünya görüşü ve yürüdüğünüz yol sizin oluyor, yolunuz oluyor yani. İkincisi din aynı zamanda borç demek Arapçada. Deyn kökünden. Umumiye, umumi borçlar mesela eski Osmanlı'da vardı son zamanlarında. E, duyun kelimesi de borçlar demektir. Din kelimesinin çoğuludur. E, bu durumda da din kişinin hayatta sanki borçluymuş gibi yaşaması anlamına geliyor. Farz edin ki biz e, dünyaya geliyoruz. E, anne babaya e, bizi dünyaya getirdikleri için borçluyuz. İlkokuldaki öğretmenimize, borçlarımıza, mahalleye, bizi var eden her şeye borçluyuz. E, televizyoncu seyircilerine borçludur. Bir yazar okurlarına borçludur. Bir siyasetçi seçmenlerine borçludur. Herkes bir şekilde birbirine borçludur. Ee, bir tabiata, eve, ağaçlara, yeşilliklere, soluduğumuz havaya, çiçeğe, böceğe, e, hayatı paylaştığımız insanlara, kediye, köpeğe, canlılara, herkese borçluyuz. Dolayısıyla bu borç duygusuyla yaşayan kişiye dindar diyoruz. Borçluluk duygusu kişiyi yani başkalarıyla paylaştığı hissi verir. Ama benim kimseye borcum yok, kimseye de eyvallahım yok, kimseye de vereceğim yok dediğiniz zaman tamamen insan merkezli, bencil ve egoist bir yaşam biçimini tercih etmiş oluyorsunuz. O zaman da çevreye tahrip etmiş oluyorsunuz. <clears throat> Bu şekilde ibadet kelimesi de en çok geçen kavramlardan bir tanesi de ibadet kelimesidir. İbadet de sanıldığın aksine namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, hayatın içerisinde insanlara faydalı işler ve değerler üretmek. Kur'an-ı Kerim'de de bunun böyle olduğunu, kullanıldığını görüyoruz. Ben sadece burada bunu böyle yorumluyorum ama bunu Kur'an'ın temellerinde ve derinliklerinde de temellendiriyorum. İbadet kelimesi iki yüz yetmiş sekiz yerde gelir Kur'an-ı Kerim'de ve ben bunu hepsini tek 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 inceledim. Hiçbirinde namaz, oruç, haçla beraber kullanılmıyor. Namaza, oruca, hacca Kur'an-ı Kerim ibadet demiyor. Onlara nüsuk diyor. Yani bir takım ritüelleri tekrar etmek anlamına geliyor. Tamamen gönüllüdür onlar. Ama ibadet hayatın içinde insanlara faydalı iş üretmektir. Mesela şu anda en büyük ibadet korona virüs aşısını bulmaktır. En büyük ibadet aynı zamanda bu virüse kapılmış insanlara diyelim aşı yapmaktır. Onları tedavi etmek. Yapılan işler hayatın içerisinde insanlara faydalı bir şey yaptığınız zaman onların içerisini, e, bilincini geliştirmeye yönelik bir katkınız olduğu zaman, iyiye doğru, ıslah etmeye doğru bir çaba içerisinde olduğunuz zaman siz ibadet etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla yaptığımız bütün iyilikler aynı zamanda ibadetler olmuş Takva kelimesi de sakınmak demektir. Kur'an'ın en merkezi kavramlarındır. Kur'an'ın daha ilk sayfasında bu kitap takva e, onlara yol gösterir e, diye yazar. O zaman sana e, manasına geliyor. Ama sakın, sakınma kelimesini Türkçe'ye tam çevirdiğimizde e, başlamak üzere çevresine, doğaya, canlı insanlara hayatı paylaştığı diğer varlıklara zarar vermekten sakınması demektir. Buna Türkçe'de tam karşılığı olarak kişinin haddini bilmesi, sınırının ötesine geçme ve çevresine en çok Türkçe'de kullanılan deyimle saygılı olması demektir. Hani deriz ya, küçüklere e, sevgi, büyüklere saygı, saygı, saygı. Kişinin doğaya, e, büyük olanlara, küçük olanlara, ötekine, başkasına, hayvanlara, çevreye, doğaya, yeşilliğe, suya, ağaca saygı duymak. Bunlara zarar vermemek. Takva dediğimiz şey bu. Ve Kur'an-ı Kerim diyor ki sizin en üstününüz, en şerefli, onurlu ve Allah katında en makbul olanınız, en takvalı olanınızdır diyor. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en kereminiz, en üstününüz, en onurlu, en Allah katında makbul olanınız, en çok takva sahibi olanınızdır. Yani en çok çevresine zarar vermekten sakınanınız, en çok saygılı olanınız, en çok haddini bileninizdir. Ama bu mevcut yaygın din anlayışlarda böyle yorumlanmıyor. Takvalı olmak, çokça abdest almak, çokça namaz kılmak, ya örtünmek, gözlerini görünmeyecek şekilde bütün vücudunu simsiyah çarşaflarla örtmek gibi anlaşılıyor. Veya yarım saatte abdest almak, bir saatte yavaş yavaş namaz kılmak, konuşur bol bol inşallah, maşallah veya tip olarak da sarık bırakmak görkemli. Böyle kişilere amma da takvalıymış falan deniliyor. Hiç alakası yok. Ee, bu kişiler biçim olarak kendilerine şekil vermiş olabilirler. Dillerinden inşallah maşallah'a düşünmemiş olabilirler. Gözlerine kadar bütün her yerini kapatmış olabilirler ama e, çiçeği koparıyor, böceği eziyor. Çevresine hiçbir saygısı yok. İnsanlara faydalı hiçbir iş yapmıyor. İş üretmiyor, değer etmiyor, e, e, haddini bilmiyor, bir şeye saygısı yok ise bu kişi takvalı olmamış oluyor ve ibadette etmemiş oluyor. Bunun yürüdüğü yolda, yürüdüğü yolda bir dini yol olmamış oluyor. Çünkü çevresine böyle borçluymuş gibi hareket etmiyor. Kimse umurunda değil gibi hareket etmiş oluyor. Dolayısıyla din, ibadet ve takva, sizlere üç kavram var. En temel olanı bu üç tanedir. E, din deyince ne aklınıza geliyor? Üç tane kavram söyle dediğin zaman biri ibadettir, biri dindir, biri de takvadır. Buna benzer başka başka kavramlar da var. İşte şirk gibi, tevhid gibi. Onlar da başka şekilde açıklanabilir. Ama sanırım bu üçü yeterli. Hatta tevhid ve şirki de buna ekleyelim. Onlar da kısaca şu demektir. Şirk deyince Arapça olduğu için kimse hiçbir şey anlamaz gibi görünüyor. Aslında çok basit. İnsanların dilinden düşürmediği, hepimizin diline pelensek ettiğimiz kavramlar aslında bunlar. Ama Arapça söylendiği için e, hiçbir şey anlaşılmıyor. Tevhid birlik demektir. Bir olduğumuz için hepimiz eşitiz demektir. Eşit olduğumuz için kimse bu eşitliği parçalayarak kendisini ön plana çıkarmamalı. E, çıkardığı zaman da Allah'a şirk koşmuş oluyor. Şirk parçalamak, ortak olmak demektir. Yani biz ne diyoruz? Bütün insanlar Allah'ın önünde birdir ve eşittir. Kimse imtiyaz sahibi değildir. Ne erkekler erkek olduğu için, ne zenginler zengin olduğu için, ne beyazlar beyaz olduğu için, ne siyahlar siyah olduğu için aşağılıktır, beyazlar da beyaz olduğu için üstün değildir. Statü, e, imtiyaz, farklılık sadece haddini bilme ve çevreye saygılı olma bakımındandır. Bunun dışında bir üstünlük yoktur. Herkes birdir, eşittir. Şu anda yeryüzündeki en büyük dava birlik, insanlığın birliği fikrini kabul etmek ve insanların eşitliği düşüncesine e, sahip olmaktır. Birçok çevre buna inanmıyor. Mesela dindarlar diyor ki inananlar inanmayanlardan üstündür. Bir kimse inandığı zaman doğrudan doğruya cennete gidecektir. Halbuki cennet yolu Kur'an-ı Kerim'de inanmak değil, davranmak, ahlaklı olmak, dürüst olmak. Bir insan ahlaklıysa, dürüst, benim görüşüme göre Allah'a inanmasa bile, Müslüman olmasa bile değil mi ki iyi bir insandır, dürüst bir insandır ve ömrü boyunca kul hakkı yememiştir. O kimse Allah'dır. Benim inandığım Allah onun cennetini alır. Dünyada ona ne dendiğine bakmaz. İşte ateist, deist, e, sağcı, solcu, Kürt, Avrupalı, Amerikalı, Afrikalı, siyah, beyaz. Bunlar bu dünyada bizim birbirimize taktığımız bir takım isimler. Bu isimlere göre bir değerlendirme yapılmayacak Allah'ın huzurunda. Onun huzurundaki değerlendirme bizim davranışlarımıza göre olacak. İnançlarımıza ve kimliklerimize göre değil. Davranışlarımıza bakacak. Kim yaratılanlara iyi davranmışsa, kim saygılı olmuşsa, çevreye zarar vermemişse, sakınanlardan olmuşsa, o kimse Allah katında makbul olacak. Kimse kimseye aracı da olamayacak, şefaatçi de olamayacak. Bütün insanlar emekleriyle, alın terleriyle ve kendi beceri ve davranışlarıyla değerlendirilecek, değerlendirilecekler. Allah huzurunda bu hususta bütün insanlar eşit muameleye tabi tutulacak. Dolayısıyla bu kadar e, dindeki dört beş kavramla beraber dinin esası bundan ibarettir. Özü, özeti budur. Şimdi e, baktığımız zaman bazıları bana diyor ki ya bu anlattığın dinle ortalıktaki din hiç birbirine benzemiyor. Aralarında iki din gibi büyük bir fark olduğu gözleniyor. Ee, sen diyorsun ki e, davranışlar insanı cennete veya cehenneme koyar. Sen diyorsun ki bu dünyadadır cennette cehennemde. Ee, onlar diyor ki inançlar insanı cehenneme, e, e, inançsızlık cehenneme, inanç cennete koyar. İnsanların insanlara inanıp inanmadıkları olur. Ahlaklı olup olmadıkları, dürüst olup olmadıkları değil. İnanıp inanmadıkları olur. İnanıyorsa kurtulur, inanmıyorsa cehenneme boylar diye inanılıyor. Bunların hepsi yanlış dini görüşlerdir. Ee, Kur'an'ın esasında ve özünde bunlar yok. Bunlar geleneksel anlayışlar. Ee, e, Kur'an-ı Kerim zaten reform yapmak için gelmiş bir din. Dinler tarihinde reform yapmış. Bana göre de bunu da söyleyeyim e, ek olarak e, İslamiyet dünyaya ne getirmiş? Sanıldığın aksine İslamiyet dünyaya namazı, orucu, Allah'a iman etmeyi, cenneti, cehennemi getirmemiş. Bunlar zaten e, Mekke'de var. E, zaten müşrikler dediğimiz, yani peygamberler namaz kılıyor, oruç tutuyor, hacca gidiyor, Kabe'nin etrafında dönüyor. Kabe'ye hizmet ettiklerini iddia ediyorlar. Dindar bir kabile olduklarını iddia ediyorlar. Biz diyorlar dine hizmet eden seçilmiş kabileyiz diyorlar. Ee, peki nedir aradaki bu, bu savaş, Bedir Savaşı, Uhud Savaşı niye oldu? Mekke'den Medine'ye göçtü. Neydi yani? Mevzu neydi? Esasında mevzu sosyal adalet mevzusu. Peygamber üç şey getirdi. Bir, dedi ki e, Tanrı'nın oğlu yoktur. Bu bir devrimdir. Çünkü Tanrı'nın oğlu olmak, imtiyazlı olmak anlamına geliyor.
Ee, bir diğer insanlar var. Bir de Tanrı'nın oğulları, onun ailesi, sülalesi var. O, o, o sülaleye ait olduğunuz zaman seçkin oluyorsunuz. Tanrı adına konuşma hakkını elinizde bulunduruyorsunuz. Bütün şeyhler, şıhlar, kiliseler, Tanrı adına yer hakkını elinde bulunanların hepsi bu Tanrı'nın oğlu fikriyatının değişik versiyonlarıdır. Kur'an-ı Kerim dedi ki Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet. De ki Allah birdir, doğmamıştır ve doğurulmamıştır. Yani onun oğlu yoktur, kızı yoktur, hanedanı yoktur, sülalesi yoktur. Yeryüzünde Allah'la kutsal bir bağla bağ kurmuş hiç kimse yoktur. Peygamberler vardı, o da Hatemül Enbiya sona erdi. Bunu getirdi. Daha önceki dinlerde bütün imparatorlar ve krallar Tanrı'nın oğlu olduğunu iddia ediyordu. Japon imparatoru Tanrı, Güneş Tanrısı'nın oğlu olma iddiasından İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında vazgeçti. O da İkinci Dünya Savaşı'nın zoruyla Güneş Tanrısı'nın oğlu iki bin yıllık inançtı, anayasada yazıyordu. Tanrı'nın oğlu, Firavunlar, Nemrutlar, imparatorlar, krallar, bizim Osmanlı sultanları da Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi diyerek utangaç bir edayla oğlu diyemediler. Çünkü kaya gibi sure var, onu diyemezler. Ama onun yerine geçecek Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi ifadesini kullanarak yine Tanrı'nın oğlu muamelesi yaptılar. İnsanlara kullarım diye hitap ettiler. Bütün yeryüzünü kendi malı mülkü gibi e, e, görme hakkını kendilerinde gördüler. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Türkiye'de saltanatın kaldırılması bu açıdan bin üç yüz elli yıl gecikmiş bir devrimdir. Ve Muaviye tarafından sokulmuş bir şeydir. İslam'la hiçbir alakası, e, sanki İslam'a karşı yapılmış gibi algılanıyor ama tam tersi Cumhuriyet devrimlerinin birçoğu gerçek İslam'ın bana göre önünü açan devrimlerdir. Ondan daha geriye gidemeyiz bin dokuz yüz yirmiden öncesine. İkincisi, İslamiyet'in dünyaya getirdiği ikincisi, ikinci konu e, Fekku Rakabe, Beled Suresinin on üçüncü ayetinde geçen kölelere özgürlük çağrısıdır. Yeryüzünde efendinin ve kölenin olmadığı bir dünya çağrısında bulunmuştur. İslamiyet böyle doğmuştur. Ve bu büyük yankı uyandırmıştır. Bütün köleler serbest bırakılmalıdır. Ama bizatihi Müslümanların birçoğu buna uymadılar. Köle sahibi olmaya devam ettiler. Ve peygamber ölür ölmez de eski düzene geri döndüler ve e, Kerbela'da da İslamiyet doğduğu topraklara gömüldü. E, diğerleri ne peki? Bu Emevi, Abbasi, Osmanlı, Selçuklu, bunlar biraz sol bir literatürle söyleyecek olursak İslamiyet'e karşı İslam bayrağı altında İslam'a karşı yapılmış bir karşı devrim hareketleridir.
Ve İslam bayrağı altında İslam'ı tamamen çiğnemişlerdir ve İslam'a uygun olmayan yığınla işler yapmışlardır. İşgaller, fetihler, yağmalar, haraçlar, şunlar bunlar. Bunlar hepsi İslam bayrağı altında yapılmış. Halbuki bunlar ortadan kalkmak için e, gelmişti. Kölelere özgürlük gerçekleşmedi. Üçüncüsü de Hatemül Enbiya fikridir. Yani bundan böyle peygamber gelmeyecektir. Mehdi, Mesih, kurtarıcı yoktur. İnsanlar e, kitabın ışığında akıllarıyla, vicdanlarıyla, tabiat ayetleriyle ve insanın yaşadığı acılardan, tecrübelerden ilaçlarını çıkararak e, ve halk örgütlenerek kendi kurtuluşunu sağlayacaktır. Bunun dışında kurtuluşun yolu birisi gelecek bizi kurtaracak değildir. Bu dev, bu dönem bitti. Hatemül Enbiya, peygamberlerin sonuncusu fikri e, bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi bu üç şey Muhammed İkbal'in de e, ifadesiyle söyleyecek olursak e, büsbütün dini olan eski dünyadan e, büsbütün seküler olan modern dünyaya geçişi sağlayan ara geçiş e, ilkeleridir. Yani bugünkü modern dünya Avrupa'daki aydınlanma hareketiyle, reform ve Rönesans hareketleriyle on ikinci on üçüncü yüzyılda değil, yedinci yüzyılda Arabistan çöllerinde ortaya çıkan İslamiyet'le başlamıştır modern çağ. Ve bu üç şeyi getirerek modern çağa geçişi sağlamıştır. Eğer bir yerde Tanrı'nın oğlu olduğu iddia ediliyorsa orada demokrasi olmaz. Eğer bir yerde kölelik varsa orada özgürlük yoktur. Eğer bir yerde kurtarıcı bekleniyorsa bizi gelecek bir peygamber, bir Mehdi, bir şeyh, şık, e, ulu bir kişi bizi kurtaracak diye bekleniyorsa orada halkın örgütlülüğü yoktur. Modern hayat bu üçü üzere kuruluyor dikkat ederseniz. Bu üç ilkeyi çektiğiniz zaman modern hayatın da temelleri çökmüş oluyor. Bu nedenle İslamiyet eski çağlardan yeni çağlara geçişi sağlamıştır. Ama doğururken ölen analar gibi de kendisi bunları doğururken ve insanlığa armağan ederken e, Kerbela'da da doğduğu topraklara gömülmüştür. Ve İslam amaçları gerçekleşmemiş, yarım kalmış bir dindir. Ve hiçbir amacı tam anlamıyla gerçekleşmemiş. Bazıları istismar edilmiş, bazıları yarım kalmış, meramını dünyaya anlatamamış, kendi kurumlarını oluşturamamış, çölün içerisine boğmuş, öldürülmüş, oraya gömülmüş ve çok erken sözler söylenmiş olarak ben görüyorum. Evet, benim İslam hakkındaki genel olarak söyleyeceklerim bundan ibaret. Aşağı yukarı e, videolarda, kitaplarda anlattığım şeyin özeti e, genel olarak bunlar sanırım. Bunlar birçok şeyi anlatıyor, anlatıyordur. E, bu şekilde e, meramımı ifade etmiş olayım. Bin Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi benim sesim gene yankılı gelecek herhalde. Çok çok mersi. Harikasınız. İyi ki varsınız. Gerçekten bunları anlatacak birilerine ihtiyacımız var. Çünkü bunun dışında e, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister Yahudi, bütün din adamları, bütün demeyeyim çok yanlış olur, din adamlarının çoğu siyasetçiler gibi e, maalesef halkı uyandırmak için değil, uyutmak için hizmet veriyorlar. Kime hizmet veriyorlar? Bizi yönetmek isteyen o büyük sermayeye. İyi ki varsınız İhsan Bey. Sizi çok seviyorum. Herkes de çok seviyor. Çok teşekkür ederiz. Çok mersi. Beni Heh, duyuyorsun.
Evet, teşekkürler. Eyvallah, sağ olun.
Neyse sonuna doğru sesim de iyileşti. İyi ki varsınız. Siz bize çok lazımsınız. Çok teşekkürler. Ee, evet, bağlantılarımızda birazcık şey oldu, kesinti oldu ama ihsan Eliaçık'ın konuşmaları gerçekten çok çok önemli. Kendisini çok takdir ediyorum. Çünkü bu tip gerçekten dini anlatmak isteyen kişilerin üzerine geliniyor. Onu da biliyorum. Çok teşekkürler. Sizler de katıldınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.